Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda e, Borsa İstanbul için yayınlamış olduğum TradingView'de tarama ve alarm kurabileceğimiz indikatörü tanıtmaya çalışacağım. Bunu e, cryptopy için tanıtmıştım. Bir de burada cryptopy All Patterns var. Bu ikisi için de geçerli, Forex için de geçerli. Tüm piyasalarda bunu kullanabilirsiniz. Ama buradaki ikinci indikatörümüz olan tarama ve alarm kurma indikatörü e, şey özel tanımlanıyor. Yani kripto için ayrı, e, Borsa İstanbul için ayrı, Forex için ayrı olarak tanımlanması gerekiyor. O yüzden Borsa İstanbul için de ayrı bir şekilde tanımladım. Şimdi onun tanıtım, tanıtımını yapacağım. Ee, ilk olarak ona geçmeden önce şuradaki cryptopy All Patterns indikatörüne bakalım. Şu şekilde bunu tüm piyasalarda kullanabilirsiniz. Bu indikatörün arayüzü şu an İngilizce, diğerinde İngilizce. Ee, Diğer ge- gelecek güncellemelerde sadece Borsa İstanbul için Türkçe arayüzü olan bir indikatör yayınlayacağım. Şu an için İngilizce olarak kullanmamız gerekiyor. Şimdi burada length parametrelerimiz var. Bunlar nedir? Formasyonun büyüklüğünü gösterir. Mesela şunları iptal edelim. Şu an gördüğünüz gibi formasyon gitti. Mesela bunu şey yaparsak, aktif ederiz. Formasyon geldi. Daha büyük formasyonlar için diğerlerini de aktif edebiliriz. Bu şekilde çalışıyor. Daha sonra show pred var. Prediction yani tahmin. O da şu şekilde. Şunu tekrardan oynatma yaparsak şuraya alalım. Şu an bunu işaretleyelim. İşaretlemeyi unutmuşuz. Şimdi şu şekilde buradaki formasyon şuradaki boyun çizgisi dediğimiz şu trend çizgisini yukarı kırdığı zaman geçerli oluyor. Ee, onun altında geçerli olmuyor. Ama biz bu noktadaki formasyonları da görmek istiyorsak buradaki show pred'i tiklememiz gerekiyor. Yani bunu açtığımız zaman daha önceden oluşmuş formasyonları da görebiliyoruz. Eğer bunu kapatırsak bu şekilde formasyonumuz gidecektir. Bunu ilerlettiğimiz zaman şu şekilde formasyonumuz burada açılmış olacaktır bu şekilde. İlerletelim. Burada başka nelerimiz var? Ee, show pred dedik. Formasyonlarımızın tipleri var. Nedir bu? Bull pattern dediğimiz, e, pennant dediğimiz e, boğa flama, ayı flama, boğa bayrak, ayı bayrak, boğa takoz devam, trend yönünde olan formasyon için takoz, e, ayı takoz devam. Daha sonra fincan kulp. Burada obomuz var. Sonra tobomuz var. Yani ters omuz, baş omuz. İkili dip, ikili tepe, yükselen üçgen, düşen üçgen ve takoz dönüş, boğa takoz dönüş ve ayı takoz dönüş formasyonlar var.
Bu şekilde bunları e, görebiliyoruz. Buradan da buradaki çizgilerin kalınlığını arttırabiliyoruz. Mesela bunu dört yapalım. Bu şekilde kalınlaştırabiliyoruz. Tekrar ikiye alalım. Bu da bu kadar, yani çok fazla bir şey yok. Buradaki son oluşumları gösterir. Daha önce oluşmuş olanlar da gösterir belli bir yere kadar. Yeni oluşum olursa bir öncekini siler otomatik olarak. Backtest yapmak istiyorsanız şuradan e, tekrar oynat seçeneğiyle geriye alıp backtest işlemlerinizi yapabilirsiniz. Mesela daha önce burada bir tane e, topumuz varmış, çalışmış. Daha şöyle mesela sadece bul olanları seçelim. İkili dip, yükselen üçgen. Burada bayrak varmış. Bir tane tam düzgün bir bayrak değilmiş burası. Şurada takoz devam formasyonumuz varmış. Başka buralarda ikili diplerimiz varmış. Bu şekilde gördüğünüz gibi formasyonları bizim için grafik üzerinde kolaylıkla e, çizebiliyor. Zaten bunu web sitesinde de yapabiliyoruz. Buranın olayı buradaki grafik üzerinde böyle grafiği oynatarak daha iyi bir şekilde görebiliyoruz. TradingView'de bu şeyde web sitesinde bulduk mesela bizpay nokta net'te. Buraya gelip buradan da kontrolünü yapabiliriz. Zaten orada alarm da kurabiliyoruz. Yine burada da alarmını kurabileceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Burada e, tarama ve alarm indikatörü. Şunu açalım. Gördüğünüz gibi burada bir tane tablo oluşuyor. Bu tablo üzerinde bize hangi coin şeyde, sembolde veya hissede hangi formasyonun olduğunu gösteriyor. Şunu bir en son alalım tekrardan. Bunun ayarlarını açalım. Ayarlarında neler var? Şimdi şöyle bir durum var. E, TradingView bize kırk tane coin listeleme hakkı, şey, coin tarama hakkı veriyor. Yani kırktan fazlasını taratamıyoruz. Şimdi yaklaşık beş yüz elli tane hisse var Borsa İstanbul'da. E, bunların tamamını tek bir liste içine alıp e, tarama işlemini yapamıyoruz. O yüzden ben sekiz tane liste ekledim. Yaklaşık üç yüz yirmi tane coin yapıyor burada. Ee, normalde beş yüz elli tane falan var. Diğerlerini ekleyemedim çünkü hata verdi. Ee, bunu çözersem sonraki güncellemelerde düzeltmeye çalışırım. Burada da yine şeyde olduğu gibi, kriptoda olduğu gibi arayüz İngilizce. Dediğim gibi bunun Türkçe versiyonunu çıkaracağım yakında. Buradaki listeleri seçip e, taramalar yapabiliriz. Ama bu biraz e, zor yani buradan bu şekilde tarama yapmak. Şu şekilde yapabilirsiniz. Normalde ücretsiz kullanımda üç tane e, indikatör ekleme hakkı var. Toplamda yüz yirmi tane coin'i, yani mesela BIST yüzde işlem yapıyorsanız e, yüz yirmi tane coin'e e, bunları kurabiliriz. Ama şöyle bir durum var. Şimdi taramayı yaptığımız zaman o anki grafik zaman diliminde yapabiliyoruz. Yani çoklu zaman diliminde bunları taratamıyoruz. Öyle bir problemimiz var.
O yüzden şu şekilde bir şey yapılabilir. Liste bir seçiliyken buradakileri de seçtikten sonra tamam deyip burada gelir liste bir. Sonra bunu buradan kopyala yapıştır yaparsak bir tane daha kopyaladık aynısından. Bekleyelim biraz. Şu an geldi. Bunun ayarlarına gelip burayı liste iki yapıp daha sonradan bottom, bottom right altta sağda demek. Bunu mesela altta sola koyalım. Bottom left. Bunu işaretleyelim. OK diyelim. Şimdi liste iki için bunu tarıyor. Bu bir dakikayı falan da geçebiliyor bazen. Bazen on saniyede bitirebiliyor. Bu değişiklik gösterebiliyor. Yani o an kaç tane formasyon olduğuyla ilgili. Şimdi diğer işlemlere bakalım. Daha sonra buradan pattern condition dediğimiz formasyonun durumu. Yani tümü doğrulanmamış, kesişim ve doğrulanmış olarak dört tane kategori var. All yaparsak hiçbir kritere yani filtrelemeye maruz kalmadan tüm formasyonlar gösterir. Bu pek kullanışlı değil şu an için. Daha sonra doğrulanmamış. Doğrulanmamış da nedir? Biraz önce şurada göstermiştim. Ee, burada bir tane tobo vardı. Ee, tobo şuradaki boyun çizgisinin üzerinde. Biz altında olanları, yani henüz kırılım olmayanları görmek istiyorsak burayı unconfirmed seçebiliriz. Veya kesişim anında olanları, yani buradaki boyun çizgisini kesiş, kestiği zamanki formasyonlar bulmak istiyorsak ise buradan cross seçebiliriz. Veya kesmiş yukarısında olan, yani bu boyun çizgisinin üzerinde ama belli bir mesafeye kadar gitmiş olan, yani trade edilebilir coinleri, coin demişim, hisseleri e, bize getiriyor. Buradaki table position dediğimiz tablonun konumu. Mesela eklemiştik. O da buraya geldi. Burada neler var? Bottom left dedim. Alt sol, alt sağ, e, alt center şuraya geliyor. Top left, top right. İşte bunları bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Daha sonra length var. Diğer indikatörden de gördüğümüz gibi aynı şeyler. Formasyonlarımızı burada seçebiliyoruz. Hangi formasyona tarama yapacağımızı veya hangisine alarm kuracağımızı belirtiyoruz. Daha sonradan e, buradaki listelerimiz var. İşte bu şekilde. Bunları değiştirebilirsiniz. Mesela bunu değiştirmek istiyorsunuz. Q N B değil de mesela Aselsan diye bunu değiştirebilirsiniz. Daha sonra Burada dediğim gibi üç yüz yirmi tane coin var. Bu şekilde kullanmak pek mantıklı değil. Yani tarama olarak. Alarm olarak burada bunu kullanmak şu an için daha mantıklı olarak gözüküyor. Şimdi alarmı nasıl yapacağız? Burada alarmı çok detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Ben bir önceki videoda, yani şuradaki videoda, e, alarmı Telegram'a nasıl alabileceğimizi gösterdim. Oradan izlemeniz gerekiyor. Şu an o kadar ayrıntıya tekrardan girmeye gerek yok. Onun için ilk olarak Telegram chat I D'nizi alacaksınız. O videoda anlattığım gibi buraya yapıştıracaksınız. Yapıştırdıktan sonra tamam diyeceksiniz. Sonra şuraya gelip add alert veya alarm ekle diye de geçebilir Türkçesi. Buradan notification dediğimiz yere gelip, e, orada ben bir tane link vermiştim. O linki alıp bir de sizin Telegram'dan bir tane bot oluşturmanız gerekiyor. Botun da token olacak. Token'ı, e, oradaki linkin içerisindeki token'la değiştirip buraya yapıştırmanız gerekiyor. Orayı izlerseniz daha ayrıntılı görebilirsiniz. Eğer ki ben, e, TradingView üzerinden almak istiyorum derseniz burayı iptal etmeniz gerekiyor. E, mesela Notify in App, yani mobil uygulamadan bildirim almak istiyorsunuz. Bunu seçerseniz buradaki, e, grafiğin üzerinde burada bildirimi gösteriyor. Veya e-mail adresinizde de bildirim alabilirsiniz. Veya S M S olarak da bildirimi burayı açarak alabilirsiniz. Bu şekilde. Bunu oluşturduktan sonra, yani bunu seçtikten sonra Telegram'a göndermeyeceğiz diyelim. Mobil uygulamadan ve buradaki web sitesinden bildirimler alacağız. Sonra create diyoruz. Şimdi buraya şey düşecek. Biraz bekleyelim. Alarm kurarken de şunu yaparsak daha mantıklı olur. Buradan pattern condition dediğimiz formasyon, e, durumunu confirmed değil de cross seçersek sadece kesişim anında olan coinleri bize getirir. Bu daha mantıklı. Gördüğünüz gibi biz formasyon tarama diye bir tane formasyonumuz, şey indikatörümüz geldi. beş dakikalıkta alarm kurulduğunu görüyoruz. Şimdi burada da sizin TradingView'de, e, premium hesabınız yoksa zaten, e, gecikmeli olarak verileri alacaksınız. Öyle bir durum var. Sizin premium hesabınız varsa, bir de canlı veriye erişiminiz varsa canlı olarak verileri alabilirsiniz buradan. Alarmı kurabilirsiniz. Eğer yoksa zaten bunu web sitesi üzerinden de kolaylıkla yapabilirsiniz.
Yani indikatörde pek başka bir şey kalmadı anlatacak. Eğer ki aklınıza takılan sorular olursa bana Telegram üzerinden yazabilirsiniz. Bu indikatör şöyle bir durum var. Şu an web sitesine üye olan kullanıcılar bu indikatörlere zaten ücretsiz olarak erişebiliyorlar. Herhangi bir ek ücret falan ödemelerine gerek yok. Eğer ki web sitesinden bir defa bile üyelik almışsanız otuz günlük e, tanımlama yapılıyor. Eğer ki daha önce hiç üyelik almamışsanız deneme için bir haftalık üyelik tanımlanacak. Ee, üyelik şeyi almak için, tanımlama yapmak için, yani bu indikatörlere erişim sağlamak için bana Telegram'dan veya mail adresinden e, mesaj gönderebilirsiniz. Ben de e, indikatörü TradingView'de sizin adınıza tanımlama işlemini yaparım. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.